Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yazlıkta yapıyoruz çekimi. Yaza yakışan, çok ferahlatıcı ve çok kolay cacık yapacağız bugün. Cacık için çok az malzemeye ihtiyacım var. Hemen malzemeleri sayalım. iki adet salatalık, yarım kilo kadar yoğurt, iki tatlı kaşığı kuru nane, bir miktar tuz ve soğuk su kullanacağız. Bunların miktarlarını cacığın kıvamına göre ayarlayacağız. Bunların dışında isterseniz cacığa sarımsak ezebilirsiniz. Taze nane, taze dereotu da oldukça yakışacaktır. Öncelikle salatalıkları soyarak işe başlıyorum. Şimdi salatalıkları rendenin kalın tarafıyla rendeleyeceğim. Çok kendinize güveniyorsanız çok minik küpler halinde de doğrayabilirsiniz. Ama benim zamana ihtiyacım olduğu için ben genelde hep rendeleyerek yapıyorum. Yarım kilo yoğurt için böyle iki büyük boy salatalık yeterli. Şimdi salatalıklarım rendelendi, hazır. Yoğurdum biraz e, sulu bir yoğurtmuş. Şöyle çırpma teliyle onu iyice bir karıştırıyorum. Daha yağlı bir yoğurtta muhakkak daha fazla salatalık veya daha fazla su kullanmak gerekecektir. Evet, yoğurdumu çırptım. Şimdi yoğurdun içine salatalığı ilave edeceğim.
Mesela bu aşamada içine eğer seviyorsanız iki diş sarımsak eklenebilir. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi buna ben yaklaşık bir bardak su iyi gelir diye düşünüyorum şu anda. Önce bir bardak soğuk suyu ilave edeceğim. Bazıları çok sulu sever e, cacığı. Biz biraz koyu sevenlerdeniz. Şöyle bir bardak ilave ettim. Evet, bizim için bu kıvam iyi. Bunu nasıl ayarlarsınız? Mesela beş yüz gram yoğurda yaklaşık iki yüz elli mililitre kadar su koyduk. İşte yoğurdun yarısı kadar su iyidir genel olarak. Şimdi tuzunu ve nanesini de ekliyorum. Şöyle bir ve iki tatlı kaşığı nanemi ekledim. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Naneler kaybolana kadar karıştıracağım. Ve benim cacığım şu an servise hazır. Şöyle karıştırıyorum. Cacığımız servise hazır. Tüm pratik tariflerimi izlemek için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.